Arkadaşlar eee PES'in ikinci videosuna devam ediyoruz. Bugün iki v iki oynuyoruz işte. O videonun ikinci bölümü bu. Hemen başlıyoruz. Lafı uzatmaya gerek yok. Aga hadi ver hazırı. Gene arkadaşımlayız. Klasik. Bir önceki maç çok yenilmiştik. İnsanın moralini bozmuştu. O şerefsiz nasıl attı öyle ya? Aynen. Abi karate yaptı topa ya. Her türlü atardı onu. Zaten sana suç atmıyorum ben. O ikinci golde senin hatan sıkıntıydı ya. Abi ama keşke bildi biline. Ya bak düzgün oynayalım o konuda. Aga zaten sırtın dönük biraz durabilirsin. Birkaç saniyen var o sırada. En kötü uzaklaştır yani. Bir Olise gelse güzel olur ya. Aga hiç bakmaya beklemeye gerek yok. Ama Gvardiol'u stopere alabilir misin diyeceğim de yukarı yok ya aslında düşününce. Marcus Rashford full en yukarı bakıyor. Eden Hazard yerine al bence. Aga. Oğlum yüz dokuz Messi mi? Aga. Yedeklere bak anasını satayım. Yedeklerde en düşük yüzlük var. Değil mi? O Messi ama oğlum o Messi çok korkunç. Abi bu ne ya? Bu oyun çok beleş şey veriyordu. Hala beleş şey veriyor mu? Ne gelecek? Ha biliyorum o. Bizim şey gibi değil mi? Böyle on yirmiden otuzdan fazla mıdır?
Abi çok iyiymiş lan. Hazır vermeni bekliyorum. Harbi böyle mi yapsak ya? Çok sarar ha. Aga o nasıl olacak hazine zinciri, görev mi yapacağız? Bunlar niye hazır vermiyor? Sorma. Ama rakip harbi sıkıntı. Bak bu maç çok iyi oynamamız lazım. Duydun mu? Bu maç çok iyi oynamamız lazım. Bu maçı kazanırsak hmm, benden mutlusu yok. Oğlum. Abi sorma. Bu ne oğlum? Anime mi bu? Bu ne oğlum ya? Bu ne oğlum harbi? Bunların amacı full böyle bekletmek mi abi ya? Şey mi diyorlar? Hadi çıkın abi. Biz zaten size beş atarız, on atarız. Öyle bir şey mi demeye çalışıyorlar? Hadi gel. Greeting. Selamlar sanırım. Bu paslar nasıl direkt? Hadi be. Olan be bir tane. Abartmayalım abi şu çalım işlerini. Ya ne ne demek ya? Ya geç abi şunu. Ve çok güzel yapmışlar abi yüzünü. Sorma ya. Ya şerefsiz ne kadar izletiyor. Bekleyin oğlum siz bak.
Aga dediğim gibi orada bir çalım denedim, böyle topu bir kaptırdık. Pup olduk. Kaleci de anasını satayım. Biliyorum işte onu diyorum ben de sonra. Abi bunlar kaç kişi atak yapıyor? Kaç yaptık oğlum, bu ne ya? Hadi hadi hadi. Hızlı kontrol atak. Bir gol atalım abi şunlara. İçerideyim abi. Hayır ya. Lan oğlum bizim oyuncular ne yapıyor? Lan bak bak bak. Be, oğlum ne yapıyor bizim oyuncular? Bizim oyuncular otuz bir mi çekiyor ya? Tövbe tövbe tövbe. Oğlum abi uzaklaşmadım. Yüksek degaj dedim. O ne yaptı öyle ya? Ne yaptın oğlum? Bu nedir? Hadi vur o kafayı lan. Helal lan. Aga oraya da değil. Diğer taraftı ya. Helal. Çok güzel yer. İçerideyim. Lan Arda. Oğlum öyle bir yer orta açtın ki. Aa. Gel gel topun şeyine gel. Uzaklaştır. Helal. Helal bitir. Bu be. Çok iyi. Ne oldu lan? Para, para sever Araplar. Şerefsizler. Harbi oğlum. Helal lan. Hadi be Rashford. Aha çok güzel, en azından şeyiz. Oğlum ne yaptın Arda? Bak, aga çalım değildi zaten. Ben orada topu şey yapmaya çalıştım. Anam. Bitirdi. Messi nereye gidiyorsun? Messi nereye gidiyorsun? Messi devam etti orada, gördün mü?
Messi gene gol atacak ya. Şu şerefsizlerin içinden ver hazırı ver. Ben başa. Aga düşünsene Burak Yılmaz'la bunlara doksan artı üçte böyle bomba atıyoruz. Ulan ne güzel olur ha. Düzgün paslar, düzgün paslar. Çok güzel. Allahsız. Arayı göremezdi biliyor musun? Hiç atmadım o yüzden. Şut çekmem daha iyi oldu bence. Oğlum Bellingham çekiyor mu topu geri? Tamam öyle yapacağım bundan sonra da. Ara atılırdı orada ya. Araya kaçıyordun ya. İçer. Ah. Aga bomboş. Uy. Uy. Yes yes. <laughs> Sevince bak. Öyle takarlar. Şaşkın sana demedik mi? Sen hadi çok iyiyiz lan. Hadi. Ah be. Sorun yok sorun yok. Aferin sana lan. Birikim. Aga garanti golden iyidir ya. Neyse sorun yok. Sorun yok. Devam. Bakayım. Aga ikisi de sıkıntı da. Sa- hayır. Hayır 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 sakın. Oh. Bir an şeyi gösterdi biliyor musun? Hiç beklenmedik yer. Çok güzel. Hadi. Çok temiz. Aga ya. Çok güzel. Oh hadi. Ya oğlum Rashford mal mısın? Neyi fark etti mi bu arada? Ya.
Aga vallahi ama ama çok güzel gol de vallahi bilmiyorum. Yaptım bir şeyler ve işe yaradı. Şu top ayağından açmasa. Oğlum. Lan. Aldım vallahi. Aga kendin gel bana. Ya bir kan be. Aga seksen altıda yemeyelim hadi ya. Lan. Oh tamam. Biraz zaman oyna ya. Vallahi ya. Neymiş ya bu? <laughs> Uuuu, iki bir. Uuu. Neymiş ya? Neymiş ya? Uuu. İyi. Ben çok kötü oynamışım sonra da. Sen iyi. Uuu, ikimiz de mükemmel oynamış. Oğlum bu kafayı nasıl tuttu o şerefsiz ya? Bir... Oğlum senin bizim onların direkten dönen topları da var. Abi gol asist çok iyi harbi. Ve bir, temiz bir bitiriş. Abi ben asistçiyim ya. Çektik oğlum. Armut. Videodayız şu an. <laughs> Bir gel oğlum. Oğlum bu ne lan? Şerefsiz. Al, alt, bir de bak dakika altmış bir he. Uy. Ha ha. Dakika, evet. Dakika altmış bir. Oğlum topu durdurup bir koymuş. Oğlum çok güzel atmış lan. Hı hı. O şey ya El-Haci işte. Bizim adam. Ama hiç beklemiyorduk biliyor musun? Oğlum yardı yaradara sığınarak Allahsız gibi vurdu. <laughs> Ben de. Neyse arkadaşlar, çok güzel bir video oldu. Çok güzel goller oldu. Bu videoda bu kadar olsun. Biz devam ederiz. Bir iki maçta kendimiz için oynarız. Eğlencesine videoyu çeker miyiz bilmiyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.